Merhaba sevgili gençler. Şekil 1'de KLM cisimlerinin artı ve eksi yük miktarları verilmiştir. Bu cisimler şekil 2'deki gibi yan yana aralarındaki uzaklık eşit olacak biçimde konulduğunda birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetlerin büyüklükleri F1, F2, F3 oluyor. Bunlar arasındaki ilişki soruluyor. Grafikte yük miktarları verilmiş. Mesela K'nın pozitif yük miktarı 6N ise içindeki negatif yük miktarı 2N'dir. Aradaki fark fazlalık, yani net yük miktarını ifade ediyor. K'nın yüküne ben 4Q diyebilirim. L'nin ise bakın 2N'e 4N olduğu için farkını alıyoruz. Buna da 2Q diyebilirim. Bakın M'nin yükü ise 6N'e 4N, şunun ikisinin farkını aldığımızda bunun da 2Q olduğunu anlıyoruz. Coulomb kuvvetinin ise K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare, yani aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğunu biliyorsunuz. Yükleri çarptığımızda bakın şuraya 8 katsayısı, buna da 8 katsayısı, buna ise 4 katsayısı gelecek. Bunlar elektriksel kuvvetlerin büyüklüklerini belirleyecek. F1 ile F2'nin eşit ve daha büyük olduğunu görüyoruz. Cevap B seçeneği.